Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Kader Bağları dizisi yeni sezona idealı bir giriş yapmaya hazırlanan Fox'un önce çıkan yapımları arasında yer alıyor. Süreç filmin imza attığı diziyi başarılı kadın yönetmenlerimizden Benal Tahir'i çekecek. Serkan Çayoğlu ile Ayça Ayşin Turan'ın başrolünü paylaşacağı dizide Sevda ile ve Kerem'in yurt dışında tesadüfler eseri tanışmalarıyla başlayan ve engellerle sınanan güçlü aşk hikayesi ekrana taşınacak. Arzu Gamze Kılıç, Aslı İçözü, Betül Çobanoğlu, Zeynep Köşe, Sanem Babi, Nazlı Bulum, Çınar Yükçeker, Mehmet Aykaç, Müşeffer Göksever gibi başarılı isimleri buluşturan dizinin okuma provası yapılacak. 1 Ağustos'ta sete çıkması beklenen Kader Bağları'nın ilk sahneleri Çeşme Ildır'da çekilecek. Ekip daha sonra İstanbul'daki sahnelere geçecek ve Eylül ayında da Karadağ'daki çekimler yapılacak. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.